Merhaba, ben diyetisyen Kenan Yıldırım. Bugün sizlere çok düşük kalori diyetlerin insan vücudu için zararlarından bahsedeceğim. İnsan aç kaldığı zaman protein ve yağlardan enerji elde etmeye çalışır. Yağların yıkım ürünü olan keton cisimleri kanda artar ve kanın yapısı asitik olur. Kanın yapısı asitik olduğu zaman da ketoasitoz durumu oluşur. Ketoasitoz durumu organların çalışmasını etkilemektedir. Yani organların düzenli olarak çalışabilmesi için kanın asitik ya da bazik olmaması gerekiyor. Kanın nötr olduğu durumlarda organlar düzenli olarak çalışmaktadır. Vücudumuz aç kaldığı zaman enerjisini protein ve yağlardan karşılamaya çalışır. Bu durum vücudumuzu hayati tehlikeye sokar. Dışarıdan yeterli miktarda enerji almazsak yağlar kadar proteinler de yıkılır. Fazla protein tüketimi ve proteinin fazla yıkılması karaciğerin daha fazla çalışmasına sebep olur. Bu durum karaciğer hücrelerine zarar verebilir. Proteinlerin atık ürünü olan üre zararlı bir moleküldür. Böbrekler vücuttan üreye atabilmesi için daha fazla çalışır ve bu durum böbrek hücrelerine zarar verebilir. Çok düşük kalori diyetler ve insanları açlığa mahkum eden diyetler insan vücudu için zararlıdır. Siz siz olun, bu tarz diyetlerden uzak durun.